Aramıza yeni katılan Reynold nişancılık yeteneklerini geliştirebilmek için ok atıyor. Bu sırada Morse çevrede gördüğü madenleri kazıyor. Herkes var gücüyle çalışıyor. Yolculuğu tamamlayıp Nora'yla beraber eve döndük. Kendisi biraz yorgun olduğu için robotla beraber arkadan geliyor. Fakat bir hayli mutluyuz. Artık yeni bir çekirdeğimiz var. Hem ben hem de Nora feci şekilde acıkmış durumdayız. Yanımıza aldığımız yemek pek yeterli olmadı. Eve gelir gelmez mutfağa koşup bir yemek alıp yemeye başladım. Ayrıca yeni kazıcı robot da üretimini tamamladı. Ekstra gelir oluşturabilmek için şeytan ipliği ekip onları satmaya karar verdik. O yüzden önce şeytan ipliğinin nasıl ekileceğini öğrenmem gerekiyor. Ayrıca şeytan ipliğini ekip hasat edebilmek için daha gelişmiş bir tarım robotuna da ihtiyacımız var. Depo için ayırdığım bölüm yavaş yavaş inşa ediliyor. Şimdilik işlerin tamamı tıkırında gibi. İlginç ürünler satan bir tüccar geldi yakınlara. Ve şimdiye kadar bana ettiği yardımlardan dolayı Nora'ya bir hediye almaya karar verdim. Daha iyi nişan almasını ve ateş etmesini sağlayacak bir siber gözlük aldım ona. Heyecanla yüzündeki tahta maskeyi çıkarıp gözlüğü taktı. Saçları gözlüğün önüne gelmesin diye saçlarını da topladı. Böyle de kel gibi oldu, bir garip göründü. Ama bunu ona söylememek en iyisi. Organlarım yerinde kalsın istiyorum. Yeni gözlüğüyle çevreye selam vermeye başladı. Bunlarla uğraşırken bir yandan da şeytan ipliğini nasıl ekip hasat edeceğimizi de öğrendik. Vakit kaybetmeden bahçemizdeki büyük bir alana şeytan ipliği ekmeye karar verdik. Bu iplikleri sattığımızda paraya para demeyecektik. Tabii gelen para buradan kurtuluşumuzu da hızlandıracaktı. En azından ben öyle düşünüyorum. Ve nihayet yıldız uçuşunun temellerini de öğrenmeye başladık. Eski tarım robotumuz yavaş ve zar zor da olsa şeytan ipliklerini ekmeye başladı. Ama bu hız bizim için yeterli değil. Bizim oralarda şöyle derler. Bir samuray için hız onurun bir parçasıdır. Yani samurai ni totte hayasa wa meiyo. No işi bu dearu. Yine aç kalan hayvanlar üzerimize hücum etti. Robotlar ve ben dahil tüm kolonistler bahçeye çıktık. Filler üzerimize doğru geliyordu. Üzerimizde filler tepinmeye gelirken kimsenin gözlerinde korku yoktu. Özellikle Nora'nın. Zaten gözleri görünmüyor. Filler gelirken tuzak sayımız yeterli değildi. Muhtemelen tuzaklarımız filleri durduramayacaktı. Robotlar arkada kalırken ben fillerin geleceği yöne doğru çıktım. Bu esnada Nora, Reynold ve Morse da nişancılıklarını konuşturuyorlar. Tabi ben de gelen bu hortumlu arkadaşları kılıcımla tanıştırıyorum. Kızıl kenarın gazabıyla yüzleşen filler oldukları yerde düşüyorlar. Kazıcı da her ihtimale karşı yanımda bekliyor. Hani olur da ben düşersem diye. Biraz yara da almış olsam fillerin tamamını indirmeyi başardık. Üzerimdeki modern zırh beni gayet iyi koruyor. Herhangi bir kanamam yok. Sadece birkaç kesik aldım. Çok önemli bir şey değil. Bu tarz durumlar için yaptığım doktor robot beni rahatlıkla tedavi edecektir. Yatağıma yattıktan kısa bir süre sonra da kendisi yanıma geliyor zaten. Teknoloji büyük nimet. Dış kısımdaki depoları da yavaştan yıkıyoruz.
Artık buraya bir ihtiyacımız kalmadı. Bu arada filler sağ olsun uzun bir süre yetecek et elde ettik. Ayrıca artık sadece basit yemekle yetinmeyip güzel ve lüks yemekler yapmaya da karar verdik. Bu yemekler moralimizi bir hayli yüksek tutacaktır. Gelen saldırılardan daha verimli bir biçimde korunabilmek için tuzak sayımızı da arttırmaya karar veriyoruz. Mekanoid odalarımız büyük oranda hazırlandı. Atık paketleri ve üretim için ayrı odalarımız var. O yüzden eskiden mekanoid üretimi için kullandığım yerleri yıkmaya karar verdim. Yeni tarım robotu da nihayet işbaşı yaptı. Morse'la beraber inşa robotları hızlı bir biçimde yeni tuzakları inşa ediyorlar. Eskiden mekanik cihazların olduğu yerde bir hastane inşa etmeye karar verdim. Hastanenin kapıya yakın olması iyidir. Yaralananlara hızlı bir biçimde müdahale edebilmek için tabi. Ayrıca hastanenin steril olması da önemli. O yüzden burayı çelik fayansla kaplamaya karar verdik. Taş ocağından çıkarılan çelik yeterli gelmediğinden çareyi çevredeki madenleri kazmakta aradık. Garip mekanoidlerin koruması altında bir zehirli gemi yakınlarımıza düştü. Eğer hızlıca icabına bakamazsak bitkilerimizi öldürecek. Bulunduğu toprağı zehirliyor. Onlarla çarpışabileceğimiz en iyi konuma geçmeye karar verdik. Kazıcı robotlarla beraber Nora'ya da haber verdim. Kısa bir süre sonra Nora da geldi yanıma ve aklımdan geçen planı direkt olarak anladı. Yine Nora'nın tüfeğinin nimetlerinden yararlanmaya karar vermiştim. Bu robotlarla direkt olarak çarpışmak istemiyorum. Çünkü kırmızılı olanların ateş püskürttüklerini biliyorum. Ve diri diri yanmak istemiyorum açıkçası. Kazıcılar yavaş yavaş bize gelmeye başladıklarında Nora'ya ateş etmesini söyledim. Phalanxlar tehlikeli olacağından önce ona nişan aldı. Ve ilk atışında tutturmayı başardı. Önce menzilli olanları indirmesini söyledim. Bu robotlar gerçekten tehlikeliydi. Hiçbirinin şakası yoktu yani. Bu ekibin buraya bilinçli olarak gönderildiğini düşünüyorum. Neyse ki Nora'nın tüfeği mekanoidlere karşı çok iyi iş yapıyor. Centurion'un kalkanını indirmeyi başardı. Sonra da rastgele diğerlerine hedef alıyor. Ben de yanında öyle dikiliyorum tabi. Bize gelmeye karar verirlerse diye. Her iki atışından birini tutturuyor ve tutturduğu her iki atışından birinde de öldürmeyi başarıyor. Yanına gelip maşallah dedim, nereden geliyor bu yetenek? O da dedi ki çalışıyorum sürekli, boş durmuyorum yani. Zaten yapabildiğim sadece bu var. Bunda da bir zahmet iyi olayım. Hak verdim tabi böyle söyleyince. Nişancılıkta adeta çığır açmış. Yetenekleri alıp başına yürümüş. Ben öyle söyleyince sen de fena değilsin, seni dövüşürken izledim dedi. Gururlandım tabi. Bir samuray için takdir edilmek pirinç yemekten daha önemlidir. Samurai ni totte sosan sararu kota ve kome o taberu kota yoroi taitsu da. Pirinç ne alaka bilmiyorum, aklıma geldi şu an.
Neyse, sohbet muhabbet derken Nora'nın robotlardan çoğunu indirdiğini gördüm. Hatta ateş püskürtenler içindeki gazdan olsa gerek öldüklerinde patlıyorlar. Yine de kendimi riske atmaya niyetli değilim. Nora bu kadar kolay bir biçimde halledebiliyorken benim öne atılıp zarar görmeme gerek yok diye düşünüyorum. Son robotun da amellerini kaydeden işlemcisi kapandıktan sonra ben sanki çok iş yapmışım gibi gemiyi yok etmek için yola koyuldum. Nora da yavaştan eve doğru dönmeye başladı. Seri darbelerle gemiyi keserken yoruldum. Biraz içim geçmiş. Sonra kalkıp yeniden saldırıyorum. Sonunda da gemiyi parçalarına ayırmayı başardım. İçinden çıkan gelişmiş bileşen tabii ki işimize gelecek. Aldığım zaferin gururuyla eve doğru dönmeye başladım. Tabii aç ve yorgunum. Güzel bir yemek yedikten sonra yatağıma geçip horlaya horlaya uyumaya başladım. Uzun süren araştırmalarımız nihayet yıldız uçuşuyla alakalı sonuç verdi. Temel konularda bilgi sahibi olduk. Bu haberi Nora'ya vermek için Nora'nın yanına doğru gittim. Öğrendik dedim. Artık hazırız. Fakat o hazır değiliz anlamında başını salladı. Nasıl yani dedim. Şimdi Genesis'i inşa etmemiz gerekecek ve gerçekten maliyetli dedi. Olsun dedim. Bir şekilde onu da hallederiz. Ve arkamı dönüp teknolojik ilerlemenin verdiği gururla eve doğru hareket ettim. Bu süre içinde Nora'dan Genesis'le alakalı yeterli bilgiyi edindim ve uygun bir alanı Genesis'in inşası için seçtim. Genesis gemisi tamamlandığında buradan gitmek için her şeye sahip olacaktık. Yeterli miktarda yemekle beraber bizi başka dünyalara götürebilecek bir gemi. Fakat Nora'nın dediği gibi bu gemi gerçekten maliyetliydi. Robotlardan biriyle Nora'ya haber göndererek onu mutfağa çağırdım. Bir yemek alıp yanıma geldi. Geminin inşası uzun sürecek. Bu süre içinde burada hayatta kalabilecek miyiz diye sordum. Elimizden geleni yaparız dedi. Bu cevap beni tatmin etmemişti. Savunma için daha fazla yatırıma ihtiyacımız vardı. Tabii bu yatırımlar için de kaynağa ihtiyacımız var. Kaynak için de daha fazla kazıcı robot gerekli. Taş ocağını dibine kadar sömürmemiz gerekiyor. O yüzden yeni kazıcı robotların inşasına da başladım. Çok teknolojik ve verimli olmasa da şimdilik küçük bir hastaneyi de tamamlamayı başardık. Aramıza yeni katılacaklar ve tabii ki bizim için hastane önemliydi. Kazıcılarla beraber Morse da taş ocağında çalışıyor. Taş ocağının yanına doğru gittim ve Morse'a seslendim. Morse diye isim olmaz, alfabe ismi gibi. O yüzden dedim bundan sonra senin adını Poyraz olarak değiştirmeye karar verdim. Sana öyle sesleneceğiz. Yani Poyraz diye çağırdığımızda gel bir zahmet. Kabul etti. İsim onun da hoşuna gitmiş gibiydi. Bu da beni mutlu etti tabii. Taş ocağının yanı sıra ara sıra araştırmalarımda bana yardımcı da oluyor Poyraz. Verimli bir arkadaşımız yani.
Şimdiye kadar ateşli silahlara pek ihtiyacım olmamıştı. Ama bundan sonra gerekli olacak gibi. O yüzden araştırmalarımda ateşli silahlar ve taretlere yoğunlaşmaya karar verdim. Poyraz nasılsa araştırmalarla ilgileniyordu. O yüzden benim araştırmayla uğraşmama gerek yok diye düşündüm. Ve araştırmadan ziyade eğitimlere odaklanmaya karar verdim. Kılıç yeteneğimi geliştirebilmek için bir sınırım yoktu. Ne kadar geliştirebilirsem o kadar iyiydi. Şu anki seviyemde bile mermileri havada kesebiliyordum. Neden daha fazla olmasındı? Garip bir cümle olmuştu. Olsundu. Barakamız gün geçtikçe güzelleşiyordu. Ayrıca yemeklerimiz de öyle. Herkesin morali bir hayli yerindeydi ve bunu görmek beni mutlu ediyordu. Kazıcı robot inşasını hızlandırabilmek için iki yeni büyük mekkebelik cihazı inşa etmeye başladık. Şarj aletleri için ayırdığım bazı yerleri iptal ettim. Bu alanlara standart alt çekirdek tarayıcı inşa ediyorum. Ki yeni kazıcılar için elimizde yeterli miktarda alt çekirdek bulunsun. Genesis için ilk çelikler koyuldu. Bu kalan hayatımız için bir dönüm noktasıydı. Burada kendimizi çok göstermeden, göze batmadan büyümeye çalışıyorduk. O yüzden bize saldırmaya sık sık gelen olmuyordu. Yani organlarını alabileceğimiz saldırganlardan bahsediyorum. O yüzden gelirimizi başka şekilde arttırmamız gerekiyordu. Şeytan ipliğinin yanı sıra bir de tütün işine giriştik. Ama dandik tütün değil yani. Adıyaman, iyisinden, tütün tarlasından hasat ettiklerimizi sarabilecek robotlarımız bulunuyor. Bundan yararlanmak gerekiyor. Daha önce oluşturduğum tütün tarlasını yenisiyle birleştiriyorum. Ne kadar fazla olursa bizim için o kadar iyi olacak. Gelen bir hurdacı gemisine elimdeki kumaşları sattım. Ayrıca kullanmayacağım derileri de satmaya karar verdim. Yeşim taşı ve uranyum gibi madenleri de satıyorum. Taş ocaklarından bol miktarda çıkarabiliyoruz. Ayrıca çevrede zaten bolca ağaç var. O yüzden odunları da elden çıkarabilirim. Bol miktarda gümüşe ihtiyacım var. Toplamda 16.000 küsür gümüş elde ettim. Odalardan birine tütün sarabilmek için tezgahlar yaptım. Aralarına koyduğum raflar sayesinde de üretimi hızlandırabilirim diye düşünüyorum. Yeni laboratuvarımız hızla inşa edilmeye başlandı. İlk tütünler yavaş yavaş gelmeye başladı. Bunlar para kazanmamızda bize yardımcı olacak. Para demişken organ bağışlamak isteyen yeni haydutlar geldi yakınlara. Ben de zaten kılıç antrenmanı yapıyordum. İyi geldi yani. Haydutlar iyi ekipmanlı ve bir hayli kalabalıklar. Ortalama 50 kişi. Neyse ki yeni tuzaklarımız çoktan tamamlandı. Fakat küçük bir problem oldu. Saldırganlar açık kalmış bir kapıdan geçerek tuzakların birçoğunu es geçtiler. İş yine başa düştü yani. Bu esnada arkadan gelerek kapıyı da kırdılar. Tabii ben de arkadan gelenlere hücum ettim. Düşündüğümden zor bir muharebe oluyor. Neyse ki benimle beraber robotlar da saldırıyor. Bomba atanlar benim için büyük problem. Robotlardan birçoğunu kaybetmeye başladık. Kılıcımı kullanarak gelen mermilerden büyük bir çoğunu geri sektirmeyi başarıyorum. Yine de biraz yara aldım. Yara almamdan daha kötüsü elimden kılıcımı da düşürdüm.
Saldırganlara yumruklarımla karşı koymaya çalışıyorum. Nora da robotlarla beraber çarpışmaya devam ediyor. Neyse ki kısa bir süre sonra saldırganlar kaçmaya karar verdi. Bu bir avuç insana karşı verdikleri kayıplardan dolayı moralleri bozuldu. Ortalık yine kan gölüne döndü. Poyraz düştü ve kanaması var. Yatağa doğru sürünmek için gayret ediyor. Gözümün önünü görmediğim için ben de tuzağa takıldım. Robotların arasında kanayarak yatağıma doğru sürünmeye çalışıyorum. Eğer yatağıma ulaşabilirsem kurtulmak için bir şansım olacaktır. Açık kalmış olan bir kapı nelere mal oldu. Robotlarımızın büyük bir çoğunluğunu kaybettik. Onları yeniden inşa etmemiz gerekecek. Nora tıbbi yataklardan birinde yatıyor. Kanaması falan görünmüyor. Fakat Poyraz'ın durumu hiç iyi değil. Muhtemelen onu da kaybedeceğiz. Ayrıca Reynold'un da sürünmeye bile mecali yok. Ciddi miktarda kan kaybetmiş gibi görünüyor. Kısa bir süre sonra Reynold'u kan kaybı sebebiyle kaybettik. Ve hemen ardından da Poyraz gitti. Ben kan kaybederek hastane yataklarından birine doğru sürünmeye gayret ediyorum. Öyle kullanılmıyor ama Nora bilir gene de. Kafası karışmış olacak ki elindeki tüfekle kuklaya vurmaya başladı. Buraya kadar süründükten sonra artık sürünmeye mecalim kalmadı. Can havliyle Nora'ya seslendim. Neyse ki beni alıp yatağa götürmeyi akıl etti. Kendimize fazla güvenmiştik. Tuzaklar olmadan onları rahatça alt edebileceğimi zannettim. Yanıldım. Yatağa uzanmamla beraber kan akışım yavaşladığından dolayı kan kaybım da yavaşlamış oldu. Bir süre burada dinlensem iyi olacak gibi. Robotlarla daha sonra ilgilenebilirim. Geride ağır hasarlı bir tarım robotuyla beraber sadece 3 tane de kazıcı robot kaldı. Kalanların hepsi mefta oldu. Tekrar birleştirmem gerekecek. Ama şansım yaver gitti de hala hayattayım. Buna da şükür. Ortalık kan ve ceset deryası. İki yoldaşımızı kaybettik. Ve benim ayağa kalkabilmem için zamana ihtiyacım var.